Ulan ben ne anlarım kameramanlıktan ya?
Hadi Rexx, hadi koçum, hadi dönüş. Saklan, Allah kahretsin. Koş şuraya, koş. Rexx bilerek mi yapıyorsun abi?
Hayır.
Aa! Arkadaşlar şimdi e, merak ediyorsunuzdur, ne oldu abi, Kosif abi ne oldu yine bu kadar ya falan filan diyeceğiniz bir <laughs> olay. Ya şimdi arkadaşlar benim size yarına video yetiştirmem lazım. Video yetiştirmem lazım evet, ama kameramanım Ömer rahatsızlandı arkadaşlar. Bu hafta Ömer yok. Dolayısıyla benim bir kameraman bulmam lazım arkadaşlar. Selma'nın durumu iyi değil. Yani şöyle iyi değil. <laughs> İyi değil derken <laughs> rahatsız gibi. <laughs> Selma müsait değil arkadaşlar. O yüzden de kimse kalmadı. Ablama sordum. Ablam zaten tatile gideceğim falan dedi. Dolayısıyla benim için tek bir seçenek kaldı arkadaşlar. Tek bir seçenek. O da kim? Tabii ki de Rexx arkadaşlar. Rexx'in yanına gidiyorum şimdi. Rexx'e teklif edeceğim. Kameramanım olur mu diye. Tabii bu biraz sıkıntılı bir süreç çünkü Rexx biraz büyük arkadaşlar. O yüzden de böyle akşam saati geldim buraya. Görmüş olduğunuz üzere otopark komple boş. Ki kimse görmeden Rexx'i çıkartacağım. Eğer kabul ederse teklifimi. Bu arada fikir nasıl? Güzel mi? Kameraman Rexx. Güzelse like tuşuna basarsanız memnun olurum arkadaşlar. Aşağıda yorum olarak bunu muhakkak bana bildirin arkadaşlar. Karanlık basmaya başladı. Bak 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 Rexx'e bak, Rexx'e orada duruyor bak. Bak bir bağıralım bakalım. Ya aramız da iyi değil zaten biliyorsunuz ama. Rexx!
Ne var lan? Yolunu mu şaşırdın? Ha?
Tamam oğlum ya. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Barış antlaşması imzalamaya geldim bugün. Gerçekten diyorum bak, arkadaşların da haberi var. Sıkıntılı bir şey yok. Bugün çok güzel bir şey yapacağız seninle Rexx. Yani yapacağımız şey e, gerçekten enteresan. Bu arada sen daha önce dönüşmedin. Biliyorum.
Boş yapma hadi, ben kapattım.
Biliyorum kardeşim, dönüşmedin. Oğlum kapatma kendini ya. Kapatıp durma. Rexx açıl oğlum. İhtiyacım var sana bugün ya.
Anlat o zaman, derdin ne?
Rexx'cim, Kosifleri biliyorsun. YouTube kanalımız var. Seni de çok seviyorlar bu arada. Şimdi benim önümüzdeki günlerde video yetiştirmem lazım onlara. Anlatabiliyor muyum? O video içinde kameraman lazım bana Rexx. Yapma gözünü seveyim ya. Ya bir şey yok, yapacağın olay dönüşmek. Tamam mı? İlk defa böyle isteğinle, kendi rızanla dönüşeceksin. Kamerayı eline alacaksın ve beni çekeceksin ya. Çok basit ya. Ya kardeşim ne olur açıl ya. Yapma şöyle şeyler. Şaka değil. Vallahi acelemiz var. Açıl gözünü seveyim ya.
Ne kadar önemli bir işmiş ya.
Yapma böyle abi. Vallahi gerçekten önemli. Bugünkü olay çok önemli. Video çekmemiz lazım. Bence seversin sen bu işi. Bir dene. Bir denemekte fayda var. Kaldı ki bu işin külfeti bende arkadaşlar. Kocaman Rexx'i nasıl sokacağım ben şimdi eve? Eve çıkartmam lazım. Evde çekeceğim videoyu. Hazır mısın?
Ulan ben ne anlarım kameramanlıktan ya?
Ya tamam bak çok basit. Ben sana her şeyi anlatacağım zaten. Zor olan hiçbir şey yok. Çok basit. Tamam mı Rexx? Hemen yapacağız yani. Hiçbir sıkıntı yok. Hiç hiçbir sıkıntı yok. Ben sana her şeyi anlatacağım. Bütün yukarıda zaten bütün kameramanlığa dair her şeyi benden öğreneceksin. Bak en tecrübelisinden öğreniyorsun ya. Koyuyorum kamerayı, dönüşmeni bekleyeceğiz. Gözünü seveyim yapma Rexx.
Tam Dodi'nin önüne koyuyorum kamerayı. Uyanır uyanmaz alırsın, tamam mı? Hadi. Ben arkamı döneceğim, görmeyeceğim senin dönüşünü. Vallahi bak. Şöyle bırakıyorum bak, hatta bana doğru çevireyim. Heh, anlaştık mı? Sen de Dodik, sen dönüştüğün gibi Dodi'yi bak kamerayı düşürme sakın ha. Tamam, kamera sende, her şey sende kardeşim. Ne olur bak adam gibi dönüş.
Lan nasıl dönüşeceğim oğlum, ne bileyim ben.
Ya oğlum çok zor bir şey değil. Yap şu işi ya. Bilmiyor musun? Yapmadın mı daha önce?
Yaptım ama ne bileyim.
Yaptın. Yap hadi yine. Yap kardeşim yine. Hadi yap. Yardımına ihtiyacım var. Vallahi video yok. Bak video yok. Video çekeceğiz. Gözünü seveyim. Vakit kaybetmeyelim hadi. Hadi Rexx, hadi koçum, hadi dönüş. Hadi Rexx bak ihtiyacım var sana. Gözünü seveyim ya. Başladı. Lan yavaş. Yavaş, üstüme çıkma. Üstüme çıkma Rexx. Üstüme çıkma sakın. Ulan tamamla şunu. Lan korkuyorum bak, arkamı döneceğim sana. Korkuyorum. Rexx. Rexx. Yavaş. Oğlum bak. Ay. Rexx. Oğlum dur Rexx. Rexx ürküyorum Rexx. Ne yapıyorsun oğlum ya? Yavaş lan oğlum, millet duyacak. Rexx ne yapıyorsun? Allah bakamayacağım. Bakamayacağım. Yıktı ortalığı. Yıktı ortalığı. Kesin yıktı. Rexx ne oldu? Oğlum sen nasıl bir hayvansın sen? Sen ne çeşit bir hayvansın ya? Oğlum çok büyüksün lan. Oğlum seni kimse sok... Ben nasıl sokacağım asansörden seni?
Bunu bana mı soruyorsun Kosif? Bunu sen düşünecektin.
Ya tamam ben düşündüm de.
Allah Allah.
Gel. Gel bana doğru gel.
Geliyorum.
Gel. Gel yavaş yavaş sakin. Yavaş gel.
Önümden çık.
Gel. Yavaş üzerime düşecek ya. Gel. Gel biraz kamerayı kadrajını aşağı indir ama. Biraz aşağı indir. Bak oğlum bir dur dur bir dur. Şöyle indir. Heh. Şuradan çekeceksin beni. Şuradan. İndir.
Belime geliyor.
Ya ne yapalım belinde ama boyun uzun. Belinde tut, belinin altında tutacaksın. Şöyle. Biz böyle tutuyoruz normalde. Sen böyle tutacaksın.
Oğlum vallahi gelmem ha.
Gel. Ya oğlum oğlum.
Araba geliyor.
Ya oğlum millet geliyor. Dur kapatacağım önünü. Dur araba geçiyor. Dur. Dur. Tamam. Gel. Gel.
Geliyorum.
Gel. Ha, aşağı indir. Aşağı indir. Tamam Rexx böyle devam et. Gel. Gel.
Bana niye bakmıyorsun oğlum?
Sana bakmıyorum, ondan bakmıyorum. Kameraya, izleyicilere, kosiflere konuşmam lazım ya. Sana nasıl bakayım? Onlara bakmam lazım. Seninle işim yok benim.
Ulan ben senin çalışanın mıyım?
Evet, bir günlük çalışanımsın. Full benzinini fullerim. Benzini fullerim, yağlarım, yıkarım seni. Tamam hadi gel. Hadi gel. Ne yapalım? Sana para mı verelim? Kosifler ya. Para mı vereceğiz sana Rexx? <laughs> Gel. Gel şu aradan girme, arabaları sürteriz. Gel. Oğlum adam var orada. Allah kahretmesin seni. Gir şu araya, gir şu araya Rexx. Rexx gir şu araya Rexx. Öyle bakma bana. Bakma, bakma öyle bakma.
Korktun mu lan Kosif? Ha?
Yaklaşma tamam oğlum ya. Çek şu kamerayı üzerimden. Çek, o kadar yaklaşma.
Çekmiyorum. Ne oldu, tipim mi bozulacak?
Evet, tipim bozuluyor. Gitti gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Rexx koşabiliyor mu lan? He?
Bilmem, herhalde koşarım.
Sizce koşabiliyor mu arkadaşlar? Ya koşamazsın gel oğlum, devrilirsin falan, yıkarsın buraları, bunun maliyetini karşılamayız da ya. Ya ben var ya harbi başımı bela aldım ya. Ben niye böyle bir şey yaptım abi? Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Beni takip et Rexx.
Ensesinden şaplığa bir yapıştıracağım.
Oğlum o adam nereden çıktı ya? Bomboş, saatlerdir bomboş. Adam çıktı geldi ya arkadaşlar.
Bu taraftan gidelim o zaman.
Oğlum gel buraya. Oğlum nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum? Şöyle gel.
Lan indir elini, kırarım elini ha.
Bak bak bak, edepsizleşme. Edepsizlik yok. Tamam mı? Adam ol.
Lan bırak.
Gel. Oğlum birileri var. Oğlum bunlar nereden çıktı?
Araba mı lan o?
Saklan Allah kahretsin. Koş şuraya, koş koş.
Ulan itekleme.
Koş Rexx. Rexx yıktın ortalığı Rexx.
Ulan beni garajın içinde oynatırsan yıkarım tabii.
Yıktın ortalığı Rexx. Allah seni kahretmesin. Oğlum sen sen kocaman da sığmıyor.
Ulan ben mi seçtim o aracı?
Adam şuraya girdi gel.
Yürü, yürü.
Gel, adam oraya girdi, koş.
Yürü.
Koş Rexx koş.
Lan koşamam, yürü, yürü. Yürüyerek hızlı hızlı yürü. Lan geliyorum, hareket yapma.
Adam duydu ki metal seslerini duydu, bakacak hemen. Koş içeri gir.
Ulan ben mi şey... Lan delirtme oğlum beni.
Gel buraya gel.
Lan geliyorum lan.
Ya ben ne, niye böyle bir şey yapıyorum? Ulan Ömer gidecek zamanını buldun ya.
Ulan bak vallahi dönerim geri ha.
Niye bana bakıyorsun? Arkadaşlar neler çektiğimi görüyorsun. Yan yan gel. Yeti yenisin sen, sığmazsın. Gel ey kafa, ey kafanı, ey kafayı, kafayı ey kafayı.
Ulan dur, dur.
Heh. Gel yan yan gel, yan yan gel, yan yan.
Dur geliyorum.
Bekle, gel. Şöyle şöyle gel.
Geldim. Ah tamam.
Rexx oğlum sen ne acayip, nasıl bir şeysin be.
Nasıl bir şeyim?
Asansöre mi bineceğiz?
Oğlum bineceksin, kim binecek? Ben mi bineceğim ya Rexx ya? Allah'ını seversen ya. Gel. Buraya geri geri gel. Gel şöyle gel.
Sıkıntı olmasın. Bak sıkıntı olur.
Gel şöyle. Sen ne yapıyorsun? Yukarı çekiyorsun beni, çeksene.
Ben çekiyorum.
Ya Rexx yapacağın iş yapar ya. Tüküreceğim, vuracağım.
Oğlum hareket yapma. Vur lan vur vur.
Yavaş bekle. Dur ya. Ey, ey şunu. Ey şunu, çarpacaksın oraya buraya.
Lan eğdim.
Herkes. Çarpacaksın onu.
Çarpmam.
Dur, dur burada, dur burada, dur. Ses yok. Ses yok. Kapıyı açmıyoruz kimse.
Lan tamam açma, dur sus lan bir.
Yok, kimse binmeyecek. Bak binen olursa şuraya saklanıyorsun, tam açılsın. Direkt şu köşeye saklan.
Ulan beni ne hallere düşürdün ya.
Sen kimseyi alamayız ya. Kimse kimse binemez. Arkadaşlar görüyorsun neler çekiyorum ya. Ya şu Rexx var ya, ömrümü yedin lan. Ömrümü yedin.
Lan sen mi benim ben mi senin be?
Kimseyi sokamam, seni gösteremem. Yanarız. Yanarız Rexx.
Var ya seni o kapıya sıkıştırırım.
Oğlum gitsene geri, ne yapıyorsun? Oğlum gitsene. Oğlum bak bak çıldırtma beni. Bak seni var ya harbi bırakırım burada.
Ee?
Bırakırım burada, bütün çocuklar üzerine saldırır ha.
Hadi ya.
Görürsün ondan sonra ne oluyormuş.
Ama ne korktum gerçekten ya.
Gel. Gel böyle.
Hadi yürü.
Gel böyle gel. Eğ şu kafanı, eğ şu kafanı, vuracaksın oraya.
Geliyorum. Eğdim.
Gel şuraya, gel. Gel.
Oğlum sussana bir.
Gel. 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 Heh.
Lan geliyorum.
Gel, devam et. Devam et, gel.
Tamam.
Gel oğlum, duvara vuracaksın, duvara vuracaksın. Gel şuraya. Rexx, vallahi başlayacağım. Oğlum şu kamerayı iki eline tutsana. Tamam gel. Gel indir aşağı biraz daha. Heh. Heh şöyle ulan oldun adam oldun. Lan oğlum duvara vuracağız. Gel şuraya. Sürtme. Sağa sola sürtme. Ya robotun mu var? Derdim var arkadaşlar. Siz siz olun, robot robot yok abi. İcat etmeyin böyle şeyler. Kosif abiniz sizin için icat etti işte. Tecrübelerini paylaşıyor.
Ah, hareketlere bak ya. Allah yarattı demeyeceğim var ya. Bir girişeceğim.
Oğlum sürtme sağa sola sürtmesene. Ne yapıyorsun? Sürtme insanlara.
Ulan sürtmedim.
Sürtme beni ha. Çıldırtma beni.
Ulan kim kimi çıldırtıyor acaba?
Ya Rexx bilerek mi yapıyorsun abi?
Hayır.
Sürtme diyorum, sürtüyorsun.
Hayır.
Kamerayı doğru tut diyorum, tutmuyorsun.
Hayır.
Aşağıda tut diyorum, yukarıda tutuyorsun.
Hayır.
Oğlum iki dakika bir çekim yapacağız. Bir işimiz düştü sana kırk yılın başı ya.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Benden bu kadar. Ben daha çekmiyorum.
Ya Rexx ne yapıyorsun? Alsana şunu kardeşim benim. Yere niye koyuyorsun? Kalk şuradan. Kalk şuradan. Gel o zaman gel, ben tutuyorum.
Lan yürü git.
Ben tutuyorum gel. Gel benimle birlikte.
Ha sen tut.
Gel gel. Gel.
Tamam gelirim.
Burada bırakacak halin yok. Al tut şunu. Tut şunu. Tut, kaldır biraz ha.
Lan yine verdi bana ya.
Çok kaldırma.
Ulan belim ağrıyor belim.
Oğlum belin ağrıyorsa bana ne lan? Bana ne oğlum, bana ne? Delirtme beni. İki dakika bir işimiz var şuraya. Gel. Video çekeceğiz, gidersin sonra otoparka bırakacağım seni gece. Gel.
Ah, ah.
Arkadaşlar. Ya şu videoyu da beğenmeyi unutmayın artık ya. Vallahi unutmayın ya. Yeter ya. Bakalım bizimkiler ne yapacak? Nasıl giriyor? Oğlum ya dur, dikkat etsene, şöyle gelsene, şöyle gel. Şöyle gel. Ürkütme abi, bir anda pataküte girme içeri, bir de duvarları kapıları mapıları zedelersin var ya, yanarız. Kollarını da aç iyice, birazdan indireceğiz tekrar aşağı şöyle.
Açmıyorlar ki abi.
Sürpriz.
Cicio?
Ne?
Rex'i niye getirdin? Ne iş var burada?
Yani çekim yapacağız Seloş.
Nasıl yani? Nasıl yapacağız?
Bugünlük evde. Rexx gel. Mecburuz. Şu ışıkları da aç. Yankıcığım ne haber baba? Rexx ürkütmedi değil mi seni babacığım? Biraz büyük ama.
Cicio evde ne iş var onun?
Ya gel oğlum, işimiz var, video çekeceğiz Seloş.
Ya iyi de nasıl çarpa çarpa nasıl girecek burada?
Kameraman yok. O zaman kameramanlık yapsaydın dedim, ben sana sordum.
Ama işim var dedi.
Abi işim işi yok. Yankı Rexx gel. Gel oğlum. Gel gel gel. Ey kamera ne? Ey kamerayı aç. Oğlum aşağı insene, vuracaksın onu ya. Şöyle ha. Gir. Gir yavaş. Yavaş sürtme duvarlara. Allah seni kahretmesin. Dikkat et. Gir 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 Rexx. Gir Rexx gir.
Oho.
Gel oğlum gel. Gel.
Allah Allah.
Yankı şöyle bir Rexx'e yer açın.
E çarpacak, dikkat et.
Çarpmaz çarpmaz gel.
Bari.
Gel. Gel. Gel Yankı. Gel Yankı diyorum ya. Ulan evlatlarım karıştı. Kaç tane evladım var benim ya? Bir Rexx var, bir Yankı var. Bu nedir ya? Gel şöyle ortada dur. Sen yorulmazsın ayakta durmaktan. Gel. Gel şöyle şuraya, şuraya gel. Şuraya kadar gel. Gel şuraya gel.
Ortaya mı geleyim?
Gel. Gel.
Ortaya mı geleceğim?
Heh. Gel böyle dur, burada dur, burada dur. Ben sana şimdi anlatacağım. Buradan oraya bakman lazım videoya başlayabilmemiz için. Gelsin oğlum buraya. Kimle konuşuyorum ben?
Benle mi?
Oğlum kimle konuşuyorum ben?
Benle mi?
Seninle konuşuyorum. Ben ne dersem onu yapacaksın. Bir gününe benim işçim oldun mu?
Hayır.
Tamam oldun mu?
Hayır.
Oldun. Yapacak bir şey yok. Bugün benlesin ya.
Hadi ya.
Yapacağın olay ben ne dersem onu yapmak. Ben sana kameramanlığı öğreteceğim. Yarın bir gün başka büyük bir iş de olabilir.
Oğlum sen rahatsız mısın ya?
Ne anlatacaksın şimdi bize?
Kameramanlığı anlatacağım. Selma ne diyorum ben, anlamıyor musun sen? Konuş, Türkçe konuşuyorum.
Yengenin kafa gitmiş.
Ya bir de bununla uğraşıyorum arkadaşlar ya. Benim günahım ne ya? Yani gel çek dedim Selma sana. Rexx'i getirdim buraya. Ondan sonra bana diyorsun ki yok Rexx'in ne işi var burada bilmem ne.
Son noktası.
Rexx şuraya gel. Şuraya gel. Yankı'nın oyuncaklarına dikkat et. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dikkat et şuna. Dikkat et. Kestin, kırdın, yıktın. Bekle şurada. Bekle. Bak anlatıyorum. Gel Yankı.
Bak her şeyi yıkacak Cicio, dikkat etsene.
Ya neyi yıkacak? Neyi yıkacak? Bir şeyi yıkmayacak ya.
Baksana boyuna posuna.
Yapma. Gel buraya. Oraya gitme. Oraya gitme. Burada kal. Burada kal. Tamam. Bir durdur da bir bakalım şu kayda ya. Bir bakalım şu kayda. Rexx bekle. Ya arkadaşlar ayarlarını bozmuş. Rexx nasıl bir şeysin oğlum sen ya? Niye ayarlarıyla oynuyorsun sen bunun?
Ne yapmış?
Ya ayarlarını bozmuş Yankı. Otodaydı. Almış onu A'ya almış buradan. Acayip acayip siyah siyah çizgiler çıkmış ya. Ya elin ayarı hiç yok mu ya?
Ulan sen istedin geldim buraya. Hala yaranamadım ya.
Ya tamam tamam bir şey demiyorum ya ama bak kaç saattir çekim yapıyoruz burada ya. Gözünü seveyim Rexx, yapma şöyle şeyler, biraz dikkatli ol ya.
Cicio onunla olacak iş mi ya?
Sen de yani.
Ya nasıl nasıl olacak abi? Kim ne yapacağım o zaman? Ya Allah seni kahretmesin seni.
Ay bak dedim sana ben.
Kalk. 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 Arkana bakmıyor. Hareket etme dedik sana. Kalk. Ne, ne yapıyorsun oğlum?
Yıktı ortalığı ya.
Kalk şuradan. Kalk. Kalk şuradan. Kalk şöyle dur. Şöyle bir çekim yapacağız Selma'yla. Yankı. Yankı gel şöyle.
Ya.
Yankı dikkat et. Yanında gezinme Rexx'in çok fazla. Üzerine yıkılır.
Sen şimdi öğreteceksin yani bugün.
Ben
Evet.
Ondan sonra yapacak yani, öyle diyorsun.
ben
Yani başka kim yapacak? Ev çekimlerimiz en azından Rexx yapsın abi. Kapatırım sistemini, koyarım bir kenara durur.
ben bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Nasıl indirip çıkaracaksın bunu sen?
Ya indirmeyeceğim, indirmeyeceğim. Kenara koyacağım şu arkaya. Sistemi kapatacağım arkadan.
Hayır, ben
Tamam bitti gitti.
Şimdi nasıl çıkardın asansörden
ben bu
E, bir dünya uğra...
falan? Kimse görmedi mi?
Görmedi. Saklandık zaten. Girmediği yer kalmadı. Arkadaşlar gördü işte. Kosifler görmedi mi? Yaz yoruma. Neler yaşadık ya gelirken. Neler yaşadık. Hayvan gibi. He babam sen ne diyordun? Bir şey diyordun.
e, ben burada Rexx'in ne işi var? Ne yapıyor yani burada? Ne?
Babacım kimse yok kameramı tutacak. Annene söyledim. Benim işim var dedi.
Ama
Tutamam dedi.
Ben
e tamam işin bittikten sonra bekleseydim bu mu yani çözüm? Saçma yani.
Ama çekmem lazım. Kosifler bekliyor. Kosifler bekliyor.
Ulan benim işim araba sürmek. Kameramanlık ne ya?
Ne demek ne oğlum? Senin işin araba sürmek olabilir ama bizim de bir işimiz var, anladın mı? Bizim de bir işimiz var kardeşim. Bizim de video çekmek işimiz.
Cücü dev gibi nereye sığacak? Geçemez bile şuralardan falan. Nasıl takip edecek seni bizi?
baba e, ben Ömer
He babam söyle. Bak biz buraya geldiğimizde aşağıya eğ kamerayı. Yukarıda tutma.
e, Ömer göndersin neden bu
Babacım Ömer hastalanmış, bu hafta yok Ömer. İzin aldı Ömer. Ömer izin alınca buna kaldık. Ama çok ihtişamlı değil mi ya?
İhtişamlı da böyle yani bilmiyorum çok oynamaz ki Cücü böyle.
Hayır bir şey söyleyeceğim. İşin daha da kötüsü Rexx yanlışlıkla burada bir arabaya dönüşürsün var ya. Yıkılır bu apartman, yıkılır. Bina yıkılır bak. Ümraniye'yi sallarsın ona göre.
Ulan sanki dönüşecek gibi hissediyorum ha kendimi.
Yok. Sen kamerayla elleme.
Ya şuralardan falan çarpar ki.
Kamera elleme sen. Tamam sen elleme.
Cici buralara falan çarpar bak, yıkar buraları.
Tamam. Çarpar. Yok yok yok. Sakin sakin sakin. Sen burada bekle. Gelin biz bir içeride ben bir konuşayım. Sen kaydı durdur. Biz geliyoruz. Gel bir sen. Gel gel. Rexx hareket etme, bekle. İki saniye bekle, geliyoruz hemen. Hemen geliyoruz. Gel.
Ulan bu adam var ya harbiden rahatsız ya. Dur biraz odayı gezeyim bari. Nerede lan bunun odası? Anlatıp duruyor. Koridora bak. Bayağı da uzunmuş. Hangi odada acaba? Burası kimin odası? Ha, Yankı'nın odası burası. Hmm, yatağı. Aha, mübareği bulduk. Oo, elektronik eşyalar. En sevdiğim.
Gelin abi. Gel abi.
Eyvah geldiler.
Oğlum nereye gitti Rexx?
Ya bak dedim yıkacak her yeri.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun?
Ya dedim her nasıl geçiyor?
Ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Nerelere gidiyor ya?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Sana kim dedi oraya git diye? Lan gel şuraya.
Bak çarpacak şimdi.
Gel şuraya. Çarpmış zaten şuralara. Gel şuraya. Senin ne işin var oğlum burada?
Ulan odana baktım ya.
O tarafa baktım diyor ya. Oğlum odamla senin ne işin var? Gel şuraya. Buradan nasıl sığdın?
Nasıl çık?
Girdi buradan ya.
Yan yan gir şuraya, yan yan gir şuraya. Yan yan gir. Yan yan gir. Yan yan gir. Dön öteki tarafa dön.
Yan gir yan.
Dön öteki tarafa, çıldırtma beni. Dön kafanı eğ. Kafanı eğ. Kafanı eğ. Geç yankı şuraya geç, arkama geç.
Kendi kafasına göre geziyor bir de ya.
Ezecek. Dön buraya. Dön buraya. Oğlum.
Yenge ayıp oluyor ama ha.
Yenge ayıp oluyor diyor bak.
Ya tamam, ne ayıp oluyor yani, her yer dökülecek birazdan ama o zaman ne olacak?
Tamam tamam sıkıntı yok, gel. Gel Rexx gel. Gel Rexx.
Ben
Gel yavaş yavaş gel. Dikkat sürtme, kapıları sürtme bak. Kapıları sürtme gel. Ey biraz kamerayı. Ey bizi de çek bari. Bizi de çek. Ya sen neler çektiriyorsun bana be. Ulan bitmedi be. Bitmedi ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi bak size söylüyorum artık kameraya alışmışım onunla konuşuyorum bir yandan. Yani kusura bakmayın olur mu? Arada bir size bakarak konuşuyorum onu da yani kameraya alışkanlık artık yani. Kamera gördüğüm yerde konuşmak istiyorum ne yapayım?
Sen kameraya bak bari.
Şöyle dur. Gel biz videoya başlayalım bari gel.
Hadi.
Gel. Dur gel böyle. Oğlum çok hareket ediyorsun. Dur ben bakacağım. Dur arkamdan bakacağım. Dur. Selma geç. Heh. Şöyle dur. Heh.
Şu... Heh.
Oh. Pet şişe şeyi de yıktı geçti orada.
Geçti şuraya bak ya.
Yankı yanına geç. Dur bekle. Bırak ellerini serbest bırak. Hayvan gibisin oğlum.
Ulan elleme lan beni.
Tutamıyorum ya. Heh, dur böyle. Dur böyle. Ben de geliyorum yanına. Ya oğlum eğmesene kafayı.
Şuraya bak, küçücük kaldı. Küçücük kaldı.
Yani bırak da küçük kalayım şu herifin yanında.
O kadar uzun boylu gitti, kayboldu yani.
Tamam. Heh, şu iyi. Beni alıyor musun Rexx?
Ulan ne bileyim alıyor muyum almıyor muyum ya?
Oğlum alıyor musun almıyor? Görmüyor musun oradan? Ekrana bakacaksın. Heh, alıyorsun beni muhtemelen. Arkamızı dönerek başla. Rexx şimdi biz arkamızı dönüyoruz. Bak sen biraz geri git. Geri git, geri git, geri git, geri git, geri. Yavaş, yavaş, yavaş. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Kadrajı eğiyorsun. Yapacağın olay şu yani. Kamerayı şu düşün bak. Kamera bu. Altta tutuyorsun.
Evet.
Tamam mı bak?
Evet.
Geldin, geldin, gel. Biz arkamız dönük.
Evet.
Yaklaşınca bize bir metre kala dön diyorsun.
Evet.
Bak şu. Dön.
Okey.
Herkese merhaba ben Kosif. Tamam mı? Bunu başlıyoruz. Okey.
Tamam.
Anladın mı? Yapabilecek mi?
Anladım hadi.
Tamam. Selma geç. Yine aynı şekilde aynı. Gel yankı yanıma. Evet. Rexx hazırız biz. Dön demeyi unutma tamam mı?
Lan tamam.
Tamam hadi. Evet, evet hareketler. Yankı. Evet. Evet.
Dön.
Herkese... Ya oğlum Allah seni kahretmesin sen.
Ya.
Rexx ne yapıyor? Tut Selma tut elinden tut kalkmıyor tut.
Ya of ya ama ya kalkmıyor ya, kalkmıyor, kaldıramıyorum ya.
Tut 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 düştü. Tut düştü tut. Kaldır şu kamerayı kamerayı kaldır. Rexx ne yapıyor? Dur dengede dur.
Of.
Dengede dur. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Oğlum dengemi kaybettim.
Oğlum dengen bozuldu da yavaş gelsene niye koşuyorsun? Yüzüstü kapaklandın oraya ayaklarımızı.
Bir baktım ayağımın dibinde.
<laughs> İndir şu kamerayı indir. İndir indir ha. Tamam hadi bir daha. Hadi bir daha. Yapacağın işe ya.
Kameramanlık zormuş bu arada.
Ya zor tabii oğlum kameramanlık. Ne sanıyorsun ya? Ne sanıyorsun oğlum? Zor tabii ki de kameramanlık. Anla işte neler çektiğimizi. Sen bize o kadar tafra afra tafra yapıyorsun.
Bir de üstüne senin tafralarını çekiyoruz değil mi?
Evet.
Yenge.
Oğlum yengene lan bacağına.
Bir şey mi diyor, ne diyor?
Yok yenge falan yapıyor da sıkıntı yok, hallettim.
Ya yapacağınız işe de size de var ya şimdi.
Ya oğlum ya ne yapıyorsun sen ya? Ya oğlum sen ne yapıyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Senin oğlum nereye gidiyorsun sen? Rexx ne yapıyorsun oğlum? Oğlum video çekmeyeceğiz mi?
Aa!
Gel şuraya, gel şuraya kameraya. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar kusura bakmayın vallahi videoyu çekemedik ya. Oğlum şu iki dakika bak. Bir girişi çekeceksin, sabit kalacaksın ya. Yapacağın iş sadece tutmak ya. Çok zor değil bu, gözünü seveyim ya.
Ya nasıl güveniyorsun? Kamerayı düşürürse böyle paldır gidiyor her yere.
Düşürmez. Abi kilitliyor ellerini ya. Sıkıntı yok. Bekle Rexx. Ne olur şunu çekelim. Ne olur. Hadi.
Kosif şu iş bitsin görüşeceğiz seninle.
Ya Rexx adam gibi doğru düzgün çek şunu, gözünü seveyim. Bitsin gidelim ya.
Çekmiyorum lan.
Ya oğlum ne demek çekmem ya? Yapma gözünü seveyim ya. Ya böyle bir şey var mı ama ya? Bak geldin güzel değiştin tamam.
Hani benzin alacaktın?
Ya tamam da biz de çekimimizi yapıyoruz ya.
Eve soktun beni.
Ya tamam ben bir çekim bitsin vereceğim de gideceğiz. Benzin mi alacaksın, ne yapacaksan alacaksın ya. Arkadaşlar kusura bak. Ya tamam halledeceğiz de bir dur da bir çekimimizi yapalım. Şuraya geldik bak daha başlayamadık ya. Ya benzin alacaktım bilmem ne alacaktım diyor. Getirdim beni eve soktun diyor ya. Oğlum ne yapalım ama işimiz bu Rexx. Beni, sen benim değil misin?
Ulan sen kimsin de ben senin olacağım lan?
Allah'ım ya Rabbim delireceğim ya.
Sana da senin yapacağın işe de ta ben çıkıp gidiyorum.
Ya gel şuraya. Ya ne yapıyorsun Rexx? Rexx ne yapıyorsun?
Duvarları kıracağım o iki yanakları.
Aa!